Yani bir can gitmiş, yani bir can, bir çiçek gitmiş. Yani bunun... Öncelikle arkadaşlar, Türkiye Cumhuriyeti adaletine ve yargıya çok teşekkür ediyorum. 1,5 sene içerisinde her zaman güvendik, her zaman inandım ki adalet yerini bulacağına. Bu 1,5 sene hiç yaşamamış gibiyiz tabii. Kızımızı kaybettik. Bir trafik kazası değil, bu bir trafik kazası değil. Kesinlikle bir tasarlanmış ve planlanmış yani bir cinayet. Bu illaki silahla, bıçakla maalesef olmuyor. Gördük de ve kızımın önüne aracını kırarak, kazaya sebebiyet vererek hayatını kaybetti. Yüce adalet yerini buldu. Bu bizim yüreğimizi tabii ki söndürmüyor ama bir nevi olsa su serpti. Kesinlikle mücadelemizden hiç vazgeçmedik. Çünkü eminiz bu bir trafik kazası değildi. Bu tasarlanmış ve bilinçli olarak yapılmış kızıma bir olaydı. Adalet yerini buldu. Önemli bu yani. Adaletin yerini bulduğu için çok sevindim. Tabii ki ceza aldığı için yani değil ama adalet yerini bulmuştur. Çünkü gerçekten olması gereken buydu. Yani bunun ötesi yok. Tamam, savunacaksın karşı tarafın.